Fransa'nın Strasbourg kentindeki Ramazan Fuarı Avrupa'daki Türklerden yoğun ilgi görüyor. Ramazan ayının manevi atmosferini yaşamak isteyenlerin buluştuğu fuarda Anadolu'ya has yemeklerde iftar yapılıyor. Aileler keyifli vakit geçiriyor.
Tasavvuf müziği eşliğinde iftar yapıldı, semazenler ilgiyle izlendi. Fransa'nın Strasbourg kentindeki Ramazan Fuarı binlerce Avrupalı Türk ve Müslümanı buluşturmaya devam ediyor.
Bu topraklarda ezanla iftar açmayı, mahya gölgesinde oturmayı, camilere, cami kenarlarına gelerek cami yanlarında Ramazan'ı, iftarı, Ramazan havasını yaşamaları için böyle bir ortam hazırladık.
Fuarda İstanbul'u anımsatan sokaklar, Osmanlı dönemini yansıtan evler dikkat çekiyor. Dönerden tantuniye, tulumba tatlısından baklavaya kadar tüm Anadolu lezzetleri de misafirlerin beğenisine sunuluyor.
Kesinlikle çok güzel bir atmosfer. İnsanların tekrar burada yıl boyunca görüşemeyip de buraya gelip tekrar birbirini görmesi çok güzel bir duygu.
70'e yakın standın açıldığı fuara sadece Strasbourg'da yaşayanlar değil, Fransa ve komşu ülkelerdeki Türkler de yoğun ilgi gösteriyor.
Bu toplumun tüm bileşenleriyle, tüm her yaştan kadını, erkeği, genci, yaşlısı, herkesi bir araya getiren böyle bir imkan olması gerçekten çok değerli.
Çok eğleniyorum. Feste Ramazan'a geldim Fransa'ya. Burada ezan sesini duyduk. Çok sevindim Türkiye olduğu gibi.
Fuar Ramazan ayının sonuna kadar açık olacak.